Dertli dil gaflette kalma, derdine dermana bak. Tutulup berzahta kalma, mevti yok gülşana bak. Ölüm olmayan. Enfüsü enfası seyret. Enfüsü enfası seyret, mahşerin bir aynidir. Yani bu insanları enfası, enfüsü, harfi sevti olmayan bir mektebi irfana bak. Dertli dil gaflette kalma, derdine dermana bak. Tutulup berzahta olma, mevti yok gülşana bak. Mevti ölüm olmayan gülşan neresidir? Ahiret cennettir. Mevt ölüm. Dertli dil, eğer dertli değilsen de gaflette kalma. Derdine dermana bak. Derdin nedir senin? Derdin senin geldin ki bu dünyada noksanlığın tamam edesin. Noksanlığın tamam edesin, gidip Allah'ın nimetine ulaşasın. Cennetine ulaşasın. Enfüsü afakı seyret, mahşerin bir aynidir, aynidir. Harfi sevti olmayan bir mektebi irfana bak. Bak, harfi sevti olmayan bir mektep varmış. Mektebi irfan, yani okuma. Harfi sevti olmayan bir okul varmış. Her beşer sureti, her beşer suretli cini can mı sandın zahidem? Bu niye burada, bu niye dedik? Her beşer suretli cini. Yani her beşer suretinde de cinler var. Buna inanmak lazım. Cenab-ı Hak Kul e'udhu bi Rabbin Nas suresinde şerli insanlarla cinleri bir zikrediyor. Şimdi bak işte bunu ifade ediyor burada. Şerli insanlarla, şerli yani insanlara zararı sokulan bir insanla cini bir. Çünkü cin insanlara çok zararlıdır. Ama bu zararlı bir sokan insanda, bir insanın insanlara zarar sokuyor, o da cindir. Her beşer suretli cini can mı sandın zahidem? <clears throat> Canın üzere taht kurup oturan canana bak. Dil uzatma kainatın halıkı bir mi hep bir durur. Kimseyi hor görme daim sendeki noksana bak. Anlıyor musunuz? Dil uzatma, kainatın halıkı birdir. Kimseyi hor görme, sendeki noksanı gör. Dil uzatma kainatın halıkı. Neredeydik?
Dil uzatma kainatın Halık'ı hep birdir. Kimseyi hor görme daim sendeki noksana bak. Sordular ruhtan Resulullah cevabın vermedi. Ol Ebul Ervah iken sitretti ki hemtaya bak. <coughs> Şimdi ruhtan kitaplar yazılı. Ruhtan bahsediyorlar. Bak açıklanır şimdi geride. Sordular ruhtan Resulullah cevabın vermedi. Ol Abul Ervah iken sitretti hemtaya bak. Abul Ervah ruhların babası. Resulullah ruhların babası olduğu halde bir baba kaç tane evlat yetiştirirse yetiştirsin bilir onları. Bilmez mi? Bilir. Evet. O Abul Ervah ruhları bildiği halde ruhları ruhtan sormuşlar, ruhtan cevap vermemiş. Niye vermemiş? Bildiği halde niye vermemiş? Çünkü ruhu bu akıl almıyor. Ruhun esrarını bu akıl anlayamıyor, almıyor. İnsan aklı cüzden aklı küle geçerse o zaman ruhu anlar. İşte burayı ifade bak. Evet, sordular ruhtan <clears throat> sordular ruhtan Resulullah cevabın vermedi. Ol Abul Ervah iken sitretti hemtaya bak. Bir takım dehri oturmuş aklı ruhtan bahseder. Nasıl idlal eyleyip söyledik yalana bak. Bir takım dehri yalancılar, dehri yalancı. Bir takım yalan söyleyenler oturmuşlar, aklı ruhtan bahsederler. Bunlar halkı aldatıyor, delalete düşürüyor, yalan söyleyip aldatıyorlar. Hakkul ruha emri, hakkul ruhume min emri Rabbi buyurdu, buyurmuş iken. Kulur ruhu min emri Rabbi, ayet bu. Allah kulur ruhu min emri Rabbi buyurmuşken diyor. Yani ruh benim, ruh Rabbinin emrindedir. Ruh Rabbinin emrindedir. Hakkulur ruhu min emri Rabbi buyurmuş iken kendi kendinden çıkarın söyle, söyle de söyleyen süslaya bak. <clears throat> Çok kulak verme bu halin ekseri teccaldır, teccaldır. Hak Teala'nın kelamı Hazreti Kur'an'a bak. Bak yukarıda ayeti bahsetti. Altta değil sen bu ayete bak. Kur'an'da olan Allah'ın kelamına ayete bak. Onların teccalların sözüne bakma.
Hem müfessirden muhaddisten sahih ehbar ile
Hem hadislerden, hadislerin muallimlerinden sahih ehbarlarla söylenen.
Mustafa'nın söylediği dür ile mercana bak.
Allahümme salli ve sellem.
Harı hastır ekseri, harı hastır, harı hastır ekseri söyler biraz bırakma kalbine.
Öyle her olur olmaz sözleri kalbine bırakma.
Dil serayın pak edip haktan gelen mihmana bak.
Bunları kalbine sokma. Kalbine sok, temizle. Bunları temizlersen Allah'tan sana bir misafir gelir kalbine. Ne gelir? Allah'ın nuru gelir. Allah'ın nuru gelirse eğer kalbin nurlanırsa bütün kelamların haktan tecelli eder.
Sen bu nefsin pençesinden kurtaramazsın özün. Arayıp bir, arayıp bulur bir hakimi Hazreti Lokman'a bak. Pir-i Sami Hazretine var yürü ihlasına. Kul olup dur kapısında hizmeti merdana bak. Zülcenahındır beka ender beka olmuşturur. Kir kanadı altında fevkalade seyrana bak.
Sen sana Allah'ına gelin fevkalade çok yükseğe çıkarsın, çok güzel seyirlerin olur. Bir gün var ya.
Sure-i Seb'ül Mesani'dir yüzün hem şüphesiz. Oku lahutu havfini sure-i insana bak.
Lahutu ne? Lahu, la havf. La havf. Cenab-ı Hak işte sohbetimizde geçti ya. Dünyada korkana ahirette de kork yok. Havf yok.
Haccül Ekber ister, Haccül Ekber ister isen gel beri ey taliba. Salihin babında hizmet olduğun sultana bak.